Çok pahalıdır.
Nasıl ödüyorsunuz?
Borçla morçla ödüyoruz işte.
İbn Sina'da bir gece kaldık 800 milyon.
Benim abim bir gece İbn Sina'da kaldı. 700-800 milyon lira masraf çıktı. Ben kimliğimi verdim, hastamı aldım, çıkardım. Kimliğim orada rehin şu anda.
Hastane ücretlerini ödeyemeyen vatandaşlar çareyi nüfus kağıdını rehin bırakmakta arıyor.
Ben kimliğimi verdim, hastamı aldım, çıkardım. Kimliğim orada rehin şu anda.
Hastane arşivleri yarın parayı getiririm diye rehin bırakılan hüviyet, ehliyet ve kimlik kartlarıyla dolu.
Herhangi bir yerde tetkik için ya da muayene için gittiğinde sevkinin olması gerekiyor.
Öğrenci kartı.
Rehin bırakılan nüfus cüzdanları ve ödenmeyen hastane masrafları en çok hastane yöneticilerinin başını ağrıtıyor.
İhmalkarlığı da var, istismarı da var ama herhalde insan gözüyle bakarsak çaresizliği de var diye düşünüyorum ben. Bunlar sadece bir kısmı, çok sayıda vatandaşımız gelip çeşitli sebeplerde burada muayene olup tahlillerini, tetkiklerini, bazıları cerrahi müdahalelerini yaptırıp sonunda da çıkarken işte benim yanımda param yok, ben size kimliğimi bırakayım, nüfus cüzdanımı bırakayım, ehliyetimi bırakayım, sonra işte yarın getiririm, öbür gün getiririm, haftaya getiririm gibi bahanelerle kaçıyorlar.
Özel hastaneler çareyi senet yapmakta ararken
bu kriz ortamında böyle bir alacağınızı affedemiyorsunuz.
Devlet hastaneleri ise borçluyu bulamamaktan şikayetçi.
Vallahi çok pahalı.
Karşılayabiliyor musunuz?
Yani zor.